Evet, az önce bir köy bakkalına tüpümüzü bıraktık. Borç, borcumuz vardı. Şu anda Köyburun tepesi. Yani Köyburnu tepesinden soldan gideceğim abi. Evet, Kasım Usta yolları karıştırıyor çünkü sisin etkisi arttı. Sisin etkisi arttı. Evet, bu bölgede de hep böyle villa tarzında.
Tüpü koymayacak mıyız? Ha, tüpü verdik, tamam.
Abi tüpü bakkala bıraktık. Tüpü koymayacağız. Gördüğünüz gibi yani iş takibi sıfır. Evet, buralar biraz böyle villa tarzında yerler. Gece donmamış acaba?
Donacak artık usta. Bu haftadan sonra eksi altıya düşecek salıdan sonra diyor.
Antifrizlerinizi kontrol ettirmeyi unutmayın arkadaşlar. Araç sahipleri, sürücüler.
Antifriz tamirci diyor ki çok antifriz yormuyor.
Tabii suyla karıştır, suyla karıştıracaksın.
Özellikleri de diyor. Almanya bile on sekiz, eksi on sekizden fazla pek kullanmamış.
Eksi yirmi arkadaşlar. Siz Almanya'yı neyi boş verin. Evet, güzel bir sis manzarası. Yolculuğumuza devam ediyoruz.